Kaza namazları var ise sünnetler kılınır mı?
Namazlarımızı kazaya bırakmayalım. Eğer namaz kazaya kalmışsa, bu durumda sünnet kılacaksak, sünnet aynı şekilde farzın dışında kılınan namazdır. Eğer farz kılınmamışsa onun telafisi imkansızdır. Yoksa bazılarının söylediği gibi namaz bir borçtur, borcumuzu ödeyelim. Namaz borç değildir. Namaz Allah'ın ikramidir. Allah'ın kulunu miraca davetidir, huzuruna davetidir. İkram etmeyi dilemiştir ve davet etmiştir. Biz de vaktinde, zamanında gitmediğimiz için o davetten, o ikramdan mahrum kalmışız. Ama bunu telafi edebilmek için farzın dışında kıldığımız, ister sünnet olarak kılalım, ister kaza diye kılalım. O fark etmiyor. Evet. İkrama biraz daha nail olmuş oluruz. Evet. Daha çok ikrama nail olabilmek için evet, sünnetleri kılmak gerekir. Buna beraber sünnetlerin yerine aynı şekilde kaza diye niyet edebilir. Arada bir fark yoktur. Sonuçta Allah'ın huzuruna çıkıyorsun. Evet, farzdan sonra, farzdan başka. İster onu kaza et, ister sünnet olarak kıl, niyet hangi şekilde olursa olsun. Mesele Allah'ın huzuruna çıkıp Rabbimizle beraber olmaktır. Kulluğumuzu arz etmektir. Ona aşıklığımızı, başımızı secdeye koyup ben senin kulunum, sen de benim Rabbimsin. En yüksek yerim olan başımı huzurunda en aşağı ayakların bastığı yere koyuyorum. İşittik ve itaat ettik. Senin için her şeyi yaparım. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım. Başımı yolunda kurban eder, yüzümü toprağa sürerim. En nefsimin kabul etmediği bir şeyi bile, evet, başını, başımı önünde eğerim, onu kabul ederim. Kabul edemesem de, o aşağılık bir şey olsa bile, o bana ağır gelse bile, başımı yere koyar, onu kabul ederim. Sen söyledin ya, iş bitmiş. Ben huzurundayım. Sadece namazda değil, namazın dışında da huzurdayım, huzurundayım, secdedeyim. Evet, mümin budur. Zahiri olarak secdesi dışında bir de gönül itibariyle manevi olarak her zaman Allah'ın huzurunda secdede olmaktır. Evet, böyle sanki bir takım şeylere namazı e, boğmak doğru değildir. İsterse kaza kılar, isterse sünnet kılar, isterse sünnetlerin yerine kaza niyeti getirir. Gönlü mutmain olsun diye e, hem kendine göre kazasını da yapmış olur. Ama sonuçta namaz namazdır.